Yeni ve av dolu bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Merak etmeyin, yeni video bu değil. Bunları sadece giydim. Bakın arkadaşlar, şu aşağıda bir beğen butonu var ya, beğen butonu. Videoya başlatmadan önce sadece hatırlatmak istedim. Oraya böyle bir kroşe, bir direk, bir de aparkat. O da yetmezse bir de kafa atın ya. Hadi be. Hadi beğenin videoyu be arkadaşlar. Doğru bir şey yaptığımı anlayın ben diyorum. Ve hiç lafı uzatmadan sizi videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Mehmet gel Mehmet, durduğun kabahat. Bu oynağın ortasına yem atılır abi, gel. Burada mükemmel bir oynak oluyor.
Az daha. 5 metre.
Sürüye denk geldik. Deniz abi aldı bir tane. Aldım.
Aldı.
Aldım, evet aldım. Bakın arkadaşlar, bir kayış daha aldık. Tüh.
Gelir gelir hocam.
Tüh, kaçırdım.
Gelir.
Çırpındı kurtuldu arkadaşlar. Deniz abi bir tane daha aldı. Bastım, bu sefer aldım işte.
Anlatamıyorsun.
Çok güzel gitti ha. Kafadan 80 metre.
Yok daha gitmez. Zorlamıyor.
Çok güzel gitti. Tam balığın gezdiği yer, mükemmel. İşte balık olsa affetmeyecek de.
Balık var.
Kaç gram o top?
35 falan.
30 Misina Power Pro mu?
Hı?
Power Pro değil mi? Kaçlı?
Vallahi
Aslında kaçlığı boş ver. Drag gücü kaç o?
15, 18 falan.
19.
14.
19'un. Yüksek ihtimalle ya 19 ya 21, daha büyük olamaz.
Aynen bunu şey için aldım.
Çünkü Power Pro her zaman ilk tercihimdir benim. Bakma şimdi Varivas attım da ucuza aldım Varivas'ı. Yoksa ben Power Pro'cuyum. Çünkü beklentimi karşılıyor. Fiyat, kalite, çeker. Hayatta daha ne bir balık ne düğümü patlamadı bende.
Az önce, aynen. Yok az önce şey düğümlendi patlattım. 30 falan vardı en fazla.
Kamış Daiwa Procaster değil mi? <laughs> Kamış
Kamış.
efsane bir kamış.
Şey, kamışta zaten.
Çok iyi bir kamış. Jig kamışı belli, baksana.
Balık yok.
Yok. Çok az, çok çok az. Yani 20 kişi burada 1000 atış yapıyoruz. Bak işte bir balık.
Kesinlikle.
Yazık yani, olacak şeydi. Böyle sinerji oluşmuyor. Hani aldım aldım böyle bir eğlence, bir ortam.
Kesinlikle.
Öyle bir yorulacaksın, sonra gidip şurada oturup kahveni çayını içeceksin.
Yok, o yok. Aynen. Kesinlikle. Yok yok maalesef.
Olmuyor işte. Keşke işte orada bir böyle bir beslense bir şeyler. Boş değil mi?
Oynamıyor.
Mehmet gel Mehmet, durduğun kabahat. Bu oynağın ortasına yem atılır abi, gel. Burada mükemmel bir oynak oluyor.
Bunu yetiştiremem ben.
Hı? Kaşık varsa kaşık. Nasıl kaşık onu?
Evet arkadaşlar. Mükemmel bir oynak var. Bakalım yetiştirebilecek miyiz oraya?
Az daha. 5 metre daha.
Vallahi sanırım yetiştirdim. Yetiştirdim ama yiyecek mi bakalım. Ya bu oynak yaklaşmazsa işimiz zor.
Yok yok, yaklaşık.
Atıyorum.
Görüntü yaklaşık.
Şu anda da yetiştireceğim sanırım. Neyse misinayı düzelttik Deniz abi.
Aynen öyle. Aynen.
<laughs> Gerginleştirdik.
Herkese bir hayır olsun.
Aynen. Tüh tüh tüh.
Aldım.
Aldın mı? Ciddi misin?
Aynen öyle.
Vurdu vurdu vurdu. Vurdu vurdu, köpek gibi vurdu yemin ediyorum. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Çok güzel vurdu ha. Çok güzel vurdu. Al sana işte aksiyon sinerji bir yaklaşsa.
Büyük biri.
Sürüye denk geldik. Deniz abi aldı bir tane. Bakın suda harika bir oynak var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Aldım.
Aldın mı?
Ürkütmeyin, ürkütmeyin hayvanları. Yani ürkütmeyin, kaçırmayın.
Aynen aynen yere.
Aldıkça kalır bunlar.
Ah.
Aldıkça kalır.
Evet. Göster Deniz abi. Of of of, çok güzel. Harika, eline sağlık. Evet, hadi bakalım. Ben de gönderdim. Kayış sürüsüne denk geldik.
Niyetimiz geri geldi.
Aldım.
Aldı.
Aldım, evet aldım. Çok güzel bir tasma attım hayvana. Evet, bastım narkozu arkadaşlar. Bastım narkozu. Çok güzel bastım narkozu. Kaldır kaldır onu Mehmet, kaldır. Bir şekilde kurtar. Evet geliyor. Bunu alttan mı almışım? Nereden almışım ben bunu böyle? Evet. Evet. İşte çok güzel bir tek doz narkoz verdik. Bak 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 ne güzel yapışmış abi.
Gerisi geri.
Şuna bak.
Sen de aldın iyi.
Evet. Bakın arkadaşlar bir kayış daha aldık. Ama bunu Duo Durak Metal Cast'la aldım. Kendi yaptığımla değil. Bir daha gönderiyoruz. Evet. Çok güzel yere gitti. Bu atış balık yapar. Bu atış balık yapar. Hadi bakalım. Aldım. Mı? Tüh.
Gelir gelir hocam.
Tüh, kaçırdım.
Kesme. Kesme.
Çırpındı kurtuldu arkadaşlar.
Çırpındı, kurtuldu. Kurcalıyor, kurcalıyor. Kurcalıyor, yiyecek şimdi.
Gel.
Yine kurcaladı.
Aldım. Bak.
Çok iyisin be. Bravo. Deniz abi bir tane daha aldı. Deniz abi bir tane daha aldı. Bastım, bu sefer aldım işte. Bu sefer aldım. Müthiş bir tasma attım.
Baraküda mı bu?
Müthiş bir tasma attım. Bravo Deniz abi. Deniz abi aldı. Bakın çekiyor. Ben çekiyorum yan yana. Az önce sinerjiden bahsediyorduk. Of, bu basıyor ya.
Karnından.
Bu basıyor. Karnından mı yapıştı bu?
Aynen.
Evet. Neyse, o basarken ben basmayayım. Evet, getiriyorum. Getiriyorum arkadaşlar. Evet, çok güzel. Çok güzel. Deniz abi baksana şuna ne kadar güzel yakalanmış.
Aynen.
Baksana.
Oo.
Tam ağzından.
Ama ben karnımdan.
Evet. Göster abi onu. Kaldır. Evet arkadaşlar, bakın kayış sürüsüne denk geldik. Arka arkaya avlıyoruz. Şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak. Bak bak bak. Görüyor musun? Mükemmel. Çok güzel. Aldın mı abi yine?
Yok daha değil.
Deniz abi de her atış balık.
Daha değil.
Evet. Evet arkadaşlar, vurdu. Vurdu. Bir daha vurdu. Bir daha vurdu. Aldım. İşte aldım.
More it's these bright lights, they put me in a daze, and I can't stop but think about the way that you move.
İşte aldım. Isırdığı anda tasmayı bastık. Evet. Evet, çok iyi be. İşte bu. İşte bu. Yine verdik narkozu. Yine verdik narkozu. Evet.
Ha?
Bu sefer tek doz yetmeyecek. Arka arkaya vereceğiz.
ما
Evet, arka arkaya veriyoruz arkadaşlar narkozu.
تعجلها بسرعة.
Mükemmel bir kayış avı videosu. Mükemmel. Oo, basıyor bu sinirli. Bu sinirli. Yine bastı. Ayna yaptı bak, yaklaştı. Evet, gel. Gel buraya hadi, gel bakayım. Gel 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 gel. Evet, işte yine harika bir kayış. Yine ağzından. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Evet. Abi ısırıyor, elini ağzına yaklaştırma bunun. Evet. Evet. Evet, yine küçük bir aksiyon. Bir aksiyon daha. Vurdu. Vurdu, vurdu, vurdu. Evet. Vurdu. Vurdu. Vurdu ama alamadım.
Aldım.
Çok güzel. Deniz abi yapıştırdı. Bravo Deniz abi. Çok güzel tasmaladı. Getiriyor.
Biraz su üstünden gel.
Evet, vurdu, bir daha vurdu. Bir daha vurdu. Hayır be. Şimdi aldım işte. Yok, kaçırdım gene. Gene kaçırdım. İşte şimdi aldım.
Aldım. Çok güzel aldım hem de. Çok güzel. Evet arkadaşlar, mükemmel tasmaladım. Mükemmel tasmaladım. Evet. Evet, harika tasmaladım ve getiriyorum. Harika tasmaladım. Hayvan yeme hamleyi yaptığı anda bilek hareketinizle tasmalamanız gerekiyor. Yoksa hayvan geri tükürüyor. Of of of, boya bak abi. Şu boya bak.
Maşallah.
Bu seferki çok iyi. Bu seferki çok iyi.
Atış yapacağım. Atış yapacağım.
Arkadaşlar bu balığa çok dikkat etmelisiniz. Bu balığın dişleri çok keskin. Bakın şu abimin elini ısırdı. Bakın göster abi. Göster bak, görüyor musunuz? Balığı kovaya koyarken elini ısırdı. Evet. Bu balığın dişlerine dokunmayın. Bakın burada da iki tane oldu. Nihat aldı. Nihat aldı. Çok güzel yapıştırdı. Getiriyor. Bravo Nihat.
Ben de aldım.
Evet. <laughs> Oh, çektim zaten bunu kameraya. Evet, Deniz abi de aldı.
Yok yok.
Sıra bende. Sıra bende.
Bu senin. Bak bu senin tamam.
Sıra bende.
O biri de benim.
Hadi.
Al.
İşte bu, yapıştırdım. Yapıştırdım. Çok güzel aldım. Çok güzel aldım. Müthiş bir keyfi var. Bastık tek doz narkozu. Bastık narkozu. Mükemmel. Evet. Evet, geliyor. Geliyor. Hayvan basıyor arkadaşlar. Hayvan basıyor. Ben basıyorum. Çok iyi be. Çok iyi be.
Aman aman aman.
Çok iyi. Gel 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 gel.
Her şeyi.
Oo, bu seferki haşin ve sinirli çıktı. Evet.
Hareket etmiyorum.
Evet. Gönder abi, gel. Abi boylar da sanki biraz gittikçe irileşiyor.
Çapraza düştü.
Evet, bir daha gönderiyoruz suya. Aldın mı Deniz abi?
Yok almadım da.
Abi öyle bir şey oldu ki önce Deniz abi yapıştırıyor.
Yok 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 dur, sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol. Şunu kurtarsana.
Evet. Tam karşıda benim.
Sar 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 sar.
Dur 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 dur, indir. İndir.
Bekle biraz, bekle biraz.
Aldım. Aldım, balık aldım. Misinalar dolaştı. Burada acayip bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ben balık aldım. Misinalar dolaştı.
Tamam alabilirsin.
Evet.
Bıraktım.
Evet. Resmen kayışların içinden geçiyoruz. Evet, çok güzel basıyor bu. Bu çok güzel basıyor.
Yok hadi hadi.
Evet, aldım. Getiriyorum. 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 Evet.
Yok bak. Hayır.
Evet, çok iyi be. Çok iyi be. İşte bir hadi be. Hadi be, bıraktı. Bıraktı, balık burada, balık burada gidiyor. Balık düştü ve gidiyor. Şoka girmiş. Hala gidemedi bak. Bak gidemedi, gidemedi bak. Sıkıntı yok. Aldın mı? Aldı. Yine aldı arkadaşım.
Benim
Çok güzel. Getir abi. Getir, çıkar. Evet, çok güzel. Şimdi ben gönderiyorum yemi. Evet. Çok güzel. Harika yere düştü. Çok sinsice aksiyon veriyorum. Ne yapayım? İşimiz kandırmak.
Ver onu. Atıyorum. Evet.
Evet vurdu. Vurdu Deniz abi.
Geliyor.
Vurdu, aldım işte. İşte aldım ya. Şu harekete bayılıyorum ya. Isırdığı anda şu bileği vuruyorsun ya. Orada oturuyor ama ondan sonrasında hızlı sarınca düşüyor, kaçırıyorsun. Evet, yavaş yavaş getiriyorum arkadaşlar. Evet, bir kere vurdu. Bir iki kere daha çırpınacak, sonra salacak zaten. Evet, getiriyorum. Tadını çıkarıyoruz. Basa basa getiriyorum. Bak şimdi Deniz abi de kesin yapıştıracak.
Yok.
Evet.
Dolandı.
Evet. Aldık. Evet. Demin bir tane düşürdük, kaçırdık. Evet. Evet, getirdim, çıkardım arkadaşlar. Çok iyi. Oo, Deniz abi gene aldı. Deniz abi gene aldı. Bravo, bravo, bravo. Bak nasıl da fark ettin üst üste geldiğini Sinan'ın. Çok iyi be. Arkadaşım da aldı. Bakın iki balık oltada. Hadi ben de alayım şimdi. 3 olta birden balık saracağız bak. 2.
Bıraktı galiba. Yok yok, bırakma, sana doğru geliyor.
Evet, vurdu. Aldım. Aldım. Vurdu, aldım. Bir tasma da aldım. Getiriyorum ben de. Evet, ben de getiriyorum. 3 balık. Arka arkaya 3 balık aldık arkadaşlar. Arka arkaya 3 balık aldık. Hey maşallah. Hey maşallah. Bak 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 bak. Bunlar senin şansına Deniz abi. Basıyor. Basıyor hayvan. Evet.
Gönderiyorum.
3 defa basıyor. Çıkarana kadar 2-3 defa basıyor. Bak yine bastı. Çok basmayacağız. Çok basınca da ağzı yırtılıyor arkadaşlar.
Düşer düşmez yedi.
Evet.
Hocam düşer düşmez yedi.
Aldım. Aldın mı? Düşer düşmez aldı Deniz abi.
Düşer düşmez.
Düşer düşmez aldı. Abi av budur işte. Sinerji budur ya. Arka arkaya av vermesi de mükemmel bir şey.
Hareket ettirme kamışı. Sağ.
Hemen atıyorum. Deniz abi attı. Aynı anda yapıştıralım Deniz abi hadi. 2 yem suda. İkimiz de şimdi aksiyona başladık. İkimiz de slow aksiyon veriyoruz. Yavaş bir aksiyon. Hadi be, kaçırdım be.
Vurdu, almadı.
Vurdu, evet. Vurdu. Güzel de vurdu. Ben biraz erken hamle yaptım. Evet. İşte yine yaptı hamleyi. Şimdi aldım işte. İşte şimdi aldım. Müthiş bastı. Şuna bak. Şuna bak. Çok güzel vurdu be. Çok güzel vurdu.
Aldın değil mi? İyi, iyi.
Evet.
Çok iyi, çok iyi.
Kardeşim de aldı. Bravo. İki olta. Bak şöyle iki olta aldık. İki olta aldık.
Üçüncüsü geliyor.
Getiriyoruz. Üçüncüsü geliyor şimdi.
Düşsün suya.
İkimiz de sarıyoruz. Bak bak görüntüye bak ya. İşte budur ya. İşte kıyılarımızda görmek istediğimiz görüntüler. İnşallah tüm Türkiye kıyılarımızda bu görüntüler olur. Bütün dostlar balık alır. Tabii ben bu arada kaçırdım. Bu arada kaçırdım.
Bastı.
Yırttı ağzı.
Aldım, aldım.
Aldın mı? Çok iyi. Ben kaçırdım. Deniz abi aldı. Süper. Süper. Deniz abi aldın mı? Göster abi, göster.
Aldım.
Göster abi.
Gözümle.
Bak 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 bak. Deniz abi göz doktoru musun sen? Ben narkozcuyum, sen olacaksın değil mi?
Olacağım. Yakında olacağım. Sayende evet.
<laughs> Ben çıkartırım, ben takarım diyorsun.
Kesinlikle.
Çok iyi. Evet, vurdu vurdu vurdu. Şimdi yok. Yok.
İşte şimdi aldım ama. Ama şimdi aldım ama.
Fosfor.
Ama bu sefer kaçırmayacağım. Deniz abi çok sert toplayınca ağzı yırtılıyor.
Kesinlikle.
O yüzden yavaş toplayacağım ve vurmasına izin vereceğim arkadaşlar. Bakın ben aldım, ben aldım, ben hazırım. Seni bekliyorum hadi.
Geliyor, geliyor.
Hadi.
Bu çeksin.
Hadi. Hadi bakalım. Evet aldım, getiriyorum ben bak basa basa. Hadi ama çıkarmadan önce siz de. Evet. Evet. Çok iyi, çok iyi basıyor. Hayvan çok iyi basıyor.
Geliyor.
Aldı işte kardeşim. Bravo. Helal olsun. Çok iyi be. Çok iyi. Mükemmel. Evet getirdim. Artık balık teslim oldu. En ufak bir mücadele belirtisi yok.
Evet.
Çok iyi be. Çok iyi.
Aldım.
Aldı. Deniz abi aldı. Ben de aldım be. Ben de aldım be.
Çapraz gelmişler.
Aynı anda çapraz. Üstünde miyim ben senin?
Altta.
Altta mıyım, üstte miyim?
Altta, altta.
Tamam geç o tarafa. Çok güzel bir görüntü oldu. Aldım diyor Deniz abi. Ben de aldım dedim anında. Çok iyi be. Çok güzel maşallah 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 süper.
Paket sağlam. Paket sağlam. Tam yutmuş.
Süper.
Tam yutmuş.
Evet süper harika. Getiriyorum arkadaşlar. Getiriyorum. Az önce of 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 bravo bravo kardeşim de yapıştırdı gene. Bravo. Evet arkadaşlar az önce Deniz abiyle konuşuyorduk.
Ben atmışım. At hadi.
Bir sinerji yapalım diyorduk arka arkaya.
Kesinlikle.
Kör istedi bir göz, Allah verdi dört göz yani tabiri caizse. Resmen
Narkozları vurdu bugün.
bastık narkozları bugün. Bugün narkozcu olarak tek değilim ben burada. <laughs> Ama ayılan hasta olmayacak bugün.
Karnım.
Bugün hepsine astral seyahate gönderdik. Arkadaşlar kaydı burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka heyecan dolu bir avda görüşmek üzere. Rahat gelsin. İyi şanslar.